Efe. Hadi gel anneciğim.
Neyimi arıyordum?
Gel bak şuradaki küreklerini al. Burada da küreklerim var.
Büyük küreğim. Ha, o da buradaymış.
Nerede hani? Al bakalım onu. Al bak. Çok güzel şeyler bulmuş çocuklar. Biz de bulalım. Gel. Geç. Efe ne bulmuşlar biliyor musun? Küçük küçük dinozor yumurtaları bulmuşlar.
Oh no!
Gerçekten bak, inanmıyor musun bana?
Hadi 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 hemen.
Gel biz de kazı çalışması yapalım. Anneciğim biraz önce şuralarda hep buldular. Biz de şuraları deneyelim mi?
Deneyelim evet.
Kovamıza koyarız, tamam mı Efe?
Şurayı deneyelim.
Dene bakalım orayı Efe. Ah Efe, Efe dikkat Efe, Efe, Efe bak.
Yumurta.
Ya oley, bir tane buldum bile.
Yumurtanın beyazı.
<laughs> At bakalım kovamıza. Attın mı bir tane yumurtanı? Başka var mı? Kaz bakalım. Kaz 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 Efe. Şuraları da kaz. Kaz bakalım. Ah, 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 Efe. Ya çok küçükler Efe, minicik bunlar.
Var mı?
Baksana küçücük.
Kazmaya devam.
Bak bakalım, her yerde iki tane saklıyormuş dinozor yumurtaları.
Burada yok.
Var mı orada? Orada var mı?
Yok.
Şuraya bak. Şuraya. Şuraya bak. Ah, ah. Efe yavaş ol anneciğim ya. Kırılırlar sonra. Efe çok hızlı yapıyorsun. Ay dur dur dur. Şöyle yavaşça koyayım. Bunu koydum. Dur onu da koyayım. Dur annem dur. Heh. Yavaş yavaş koyalım. Bunu da koydum. Kaç tane etti? Dört tane yumurtamız var şu anda. Başka var mı? Bak bakalım. Kaz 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 kaz. Kaz bakayım oraları. Ya onlar tam on tane bulmuşlardı ya. Bizim sadece dört tane var. Şuraları da kaz.
Bulacağız onları.
Efe, Efe şuradaki ne? Kaz orayı kaz. Ah, ah, ay, kırılacak, dikkat et.
Ay.
Dikkat et anneciğim.
Ay burada bir tane daha olması lazım.
Hani?
Burada bir tane daha olması lazım.
Hani? Her yerde iki tane çıkıyormuş. Kaz oraları kaz.
Bak burada da var.
Kaz bakayım. Çok güzel ya, minicikler. Bakalım şunu koyayım ben. Hı? Yok mu başka orada?
Vardı.
İşte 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 buldum.
Kaç tanemiz oldu?
Kaç tanemiz mi oldu bakayım?
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha yok mudur ya?
Vardır vardır.
Oralarda da mı vardır diyorsun? Kaz oraları da bakayım. Efe ben oralarda olabileceğini hiç sanmıyorum.
Buradadır kesin.
Buralarda yok mu ya? Onlar kaç tane buldular Efe? Hı, ya başka yok mu?
Sahilin altını üstüne getirdik.
Evet ya ama bulamıyoruz.
Bulacağız.
Bakayım bunlar ne?
Aha. Orada orada.
Hayır yok başka. Hani?
Ya elimdeydi.
Değilmiş.
Efe altı tane bulabilmemiz bile bir şey. Ama annem başka yok.
Var.
Bakayım bu ne? Hayır bu taş. Neyse.
Ben aramaya devam edeceğim.
Efe. Ama bunlar... Efe bunları ama gömmüş dinozor kesin. Biz bunları aldık ya şimdi. Anneciğim acaba geri hepsini bir araya mı gömsek? Bütün kardeşler bir arada çıkarlar. Ne dersin?
Hayır, öbürlerini de bulalım sonra gömeriz.
Anneciğim belki de hepsini çocuklar topladı. Efe.
Ben bakacağım.
Bak bakalım oralarda var mı? Efe bence yok annem. Ha?
Bulacağım.
Yok anneciğim yok. Ben bunlar için bir yer bulayım. Nereye gömsek? Nereye gömsek?
Ben biliyorum.
Nereye?
Ya.
Geldim nereye?
Tam tam denizin oraya gömelim.
Suyun oraya mı? Neden?
Hem su alırlar.
Ha. Peki sen bilirsin. Nereye istiyorsan oraya gömelim hadi. Gel bakalım. Nereye anne?
Buraya.
Tamam hadi kaz bakalım. Kaz bakalım kaz kaz. Ama sular geliyor hep Efe.
O zaman daha uzak.
Heh. Tamam hadi. Kaz kaz annem kaz orayı kaz. Hepsini bir araya mı gömeceğiz Efe? Ben alayım avucuma bakayım bunları. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı taneyi aldım elime. Ay Efe ay düşüyordu neredeyse. Altı yumurta.
Tamamdır.
Tamam buraya mı hepsini? Hepsini koydum Efe. Kapat. Kapat anneciğim kapat. Heh, kimse bulamazsın. Ay Efe dikkat et. Heh. Heh. Göm annem göm. Heh. Biraz daha kapat kimse görmesin Efe.
Görünmüyor artık.
Tamam mıdır dersin? Ne zamana çıkar acaba onlar?
O dört gün sonra çıkarttık. Şimdi çıkarttık dört gün sonra.
Tamam o zaman burada sizi bıraktık tamam mı? Biz gidiyoruz şimdi. Belki de yarına geldiğimizde burada küçük küçük dinozorlar çıkmış olur. Ne dersin? <laughs> Hadi yürü gidelim artık yürü. Emin misin burada dinozor yumurtaları olduğuna?
Kesinlikle.
De hani bakayım. Ah! Ah! Bir. Hani? Ah! At at at. At. İki. Üç. At buraya at annem uçmasınlar. Hah. Evet. Üç. Ay, ay uçtu uçtu uçtu. Dört. Beş. Beş. Bence daha yok.
Hayır var.
Anneciğim yok daha. Ah! Ah! Altı tamam. Altı çocuklar altı tane var demişti. Hadi bunları eve götürelim Efe. Ya da bunları git götürelim annelerinin yanına. Yürü annelerinin yanına götür onları.
Efe var mı anne?
Hindistan cevizli arıyor.
Bakayım. Aa, Elsa'lı vereyim sana.
Hayır anne, ben açma sevmiyorum.
Ee, peki bundan alalım.
Bu ne? Hayır.
Hep ama bu değil.
Bu değil.
Onlarda yok mu Hindistan cevizi? Bak bakayım.
Var, mavi değil.
Mavili bebe bisküvili. Bu neyle acaba? Pembeli olan neyle?
Bu ne?
Aa, karadut herhalde bu.
Bu neyli?
Bu muzlu.
Muz.
İster misin?
Alalım.
Ha?
Alalım.
Altılı mı alacağım bir tane?
Altılı alacağım. Yedili olsun.
Anneciğim yediliye gerek yok. O bir taneyi bırak. Altılı ondan alalım. Bakalım bunlarda ne var? Muzlu var. Çilekli var. Emir de bak ondan tadar belki elindekinden.
Evet.
Ama milkshake'lerde yok anne.
Bir tane de milkshake yapıştı.
<laughs> Al bakalım. Yürü. Yürü gidip bakalım.
Kule yaptım.
Kule mi yaptın? Elindekilerle mi? Gel bakalım.
Aa.
Aa bak tanıdılar seni. <laughs> Anneciğim tanıdılar. Gel bakalım. Gel Efe. Gel bakalım. Neler var?
Bir dakika, bunları bir al tut.
Aa, ver ben onları tutayım. Tamam.
Bu ne?
Bakayım, çevir bakayım anne.
Telefon da nasıl bir telefon?
Emir için o. Senin için değil. Bak bebekler için o. Anladın?
Ses çıkarmıyor.
Bakayım ona bir.
Ses ses çıkarmıyor ki.
Bakalım tuşlarına. Yok çek. Bu da Emir için.
Ay ay elim.
Bak bu da aynı Emir için.
Bu ne?
Buradan çalıştırıyorsun herhalde de açılmıyor şu anda anne.
Alsana.
Ama anneciğim Emir onu kırar.
Hayır, ben izlerim. Beraber çizgi film izleriz.
Anneciğim bunda öyle çizgi film yok. Senin seveceğin bir şey değil. Çim adam alabilirsin bak kendine. Çim adamlar var.
Gözlüklü yok mu?
Seç bakalım.
Oluyor.
Bakalım seç. Yok mu gözlüklü?
Anne, şey dışarıdaki arkadaşımız.
Aa doğru bak ablasından hatırladım ben. <laughs> Abladan hatırladım. Bak onlar da buradaymış da aşağıda değillermiş değil mi? <laughs> Var mı burada istediğin başka bir şey?
Yok.
Al bakalım şunları.
Hadi hadi o, o dişi bahçede oynamak.
Hadi yürü kasaya o zaman. Yürü bakalım. Gel bakalım kasaya. Gidelim gidelim gidelim.
Anne. Hayır baba.
Gel bakalım Efe kasaya.
Anne.
Sıraya girelim.
Şey diyeceğim, sokakta arkadaşlarımla oynayabilir miyim?
Olur, biraz oynayabilirsin, tamam mı?
Anne hadi dondurma.
Sırada bekle ama sosyal mesafe.
Evet işte.
<laughs> Anlaştık mı?
Al tut o zaman.
Tut elinde tutacaksın sen.
Ha, tutacağım tutacağım. Hadi küçük olalım.
Tamam hadi ver ben tutayım. Hadi bekleyelim bakalım. Ha, hepsi uçmaya başladı Efe. Efe yakala çabuk, siyahı yakala.
Al onları. Efe atmak yok, buraya gel Efe. Efe atma Efe. Efe niye attın?
Şuraya gitti.
Efe niye attın Efe? Ne arıyorsun orada?
Ben yaptım.
Bak Efe bir daha atmak yok, tamam mı? Efe atma ne olur Efe ya. Efe atma, balonumuz az. Efe balonumuz az kaldı anneciğim. Seni durduracağım şimdi. Efe ver o topu, ver o balonu bana ver, balonu bana ver. Ay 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 alamadım Efe. Ben bak. Hepsi uçtu gitti ya. Bütün balonlar. Efe söz verdim, balonumu ver. Hiç balonumuz kalmadı. Balonu atmak yok. Sana güvenmiyorum. Sana güvenmiyorum.
Yemin ederim.
Yemin ettin. Yemin ettin ama. Tövbe de bari.
Tabii.
Ama atma, tamam mı? İnanıyorum sana.
Efe korkuyor.
<laughs> Efe hayır ya. Efe.
O da gitti.
Bütün balonlar uçtu oğlum. Neyle oynayacaksın şimdi?
Hemen bakayım.